Arkadaşlar, göğüs hastalıklarında sizlerle V R göğüs hastalıklarını yapmış olacağız. Türkiye'de ilk kez, belki de dünyada ilk kez Heidelberg'den sonra. Heidelberg zannediyorum V R dahiliyeyi daha önce hiç yapmadı. Evet, T U S eğitiminde de ilk kez biz yapmış oluyoruz, e, sizlerle, e, V R dahiliye derslerini. Klinik bilimlerde V R'ı ilk kez sizlerle bizler yapmış olacağız. Göğüs hastalıklarında tabii anatomik yapıları değerlendirirken, e, önemli bazı, e, hususlar var. Çünkü birçok kez A hastalığı akciğerin alt lobunda, tüberküloz üst loblarda, amfizem üst loblarda, asbest altlarda gibi böyle tanımlamalar var. Ve birçok kez bunları, e, çok da ha-, akılda tutamıyoruz. Esasen bunun çok basit bir yolu var, basit bir mekanizması var. Bunun biraz anatomi, biraz fizyolojisine sahip olursak kolay bir şekilde bunları da yorumlamaya başlayacağız. Ki amacımız bilginin kalıcılığını sağlamak, gerek meslek hayatında gerek sınav sorularında bilginin kalıcılığını sağladığımızda her yerde bu bilgiyle ilgili soruları, sorunları çözme imkanına sahip olacaksınız arkadaşlar. Evet, göğüsten itibaren ana yapıları değerlendirdiğimizde tabi burada müsküler yapılar, kemik yapıları görüyorsunuz. Hemen bu yapıları küçük küçük açmaya başlayalım. Müsküler yapıları açtık. Evet, akciğer ve kardiyovasküler yapıları görüyorsunuz. Hemen şöyle sternumu kaldıralım arkadaşlar. Şöyle dursun. Evet, hemen kalp. Kalp tabi akciğerlerle sarılı. Hemen bunun arkasında trakeayı görüyorsunuz. Trakea arkadaşlar en büyük hava yolu ve ölü anatomik boşluktan da sorumludur ki hatırlarsanız yüz elli mililitrelik bir ölü anatomik boşluğumuz vardı. Ne demek ölü anatomik boşluk? Trakea ve bronşların içerisinde fonksiyonel olmayan, sadece aktarılan havayı ifade ediyor arkadaşlar. Yani şunun içi yüz elli mililitrelik bir havayla kaplı. Hemen kalbin arkasında karina dediğimiz noktadan itibaren karşımıza çıkar arkadaşlar. Hemen şurada görmüş olduğunuz servikal altı yedinci vertebralardan başlar. Aşağıya doğru indiğimizde bifurkasyon noktasını görüyorsunuz. Tam ayrışma noktası. Şöyle içine doğru da girebiliriz esasen. Hemen şurası arkadaşlar karinadır. Sağ ve sol ana bronşları burada izliyorsunuz.
Evet, V R'ı çizenler gerçekten anatomik çizimi oldukça başarılı çizmişler. Hatta biraz daha aşağı doğrudur. Şöyle yirmi beş derecelik bir açılanma yapar. Neye göre? Sağ ana bronşun açılanması trakeanın şöyle uzun aksına göre değerlendirirsek sağ ana bronş yirmi beş derece açılanır arkadaşlar. Sol ana bronş ise biraz daha ince, horizontal seyirli ve daha uzundur. Ve yine trakeanın içine girdiğimizde arkadaşlar, bakın burada yukarıdan gelenler ilk olarak sağ ana bronşa doğru anatomik pozisyon nedeniyle daha dik bir açılanması olduğu için tabii ki sola da gidebilir. Ama büyük bir çoğunluğu yukarıdan gelenlerin büyük bir çoğunluğu sağ ana bronşa, oradan da sağ alt loblara gider arkadaşlar. Hemen burada gözlüyorsunuz. Yukarıdan neler gelir onları konuşalım. Örneğin bir kişi yoğun bakımda yatıyordur. Yoğun bakımda yatan bir hasta aspire etmiştir. Aspirasyon pnömonisi. Aspirasyon pnömonisi nereye gidecek arkadaşlar? Hemen burada görmüş olduğunuz gibi sağ alt loba gidecektir arkadaşlar. Yalnız küçük bir ekstra nüans. Yatan hastalarda apikale gider arkadaşlar. Ayakta durandan bahsediyoruz. Yer çekimi etkisiyle aşağı doğru iniş yapacaktır. Birazcık modelimizi aşağı alalım. Evet, yukarıdan gelenler sağ alt loba gider arkadaşlar demiştik. Yukarıdan gelenlerden bir tanesi örneğin yabancı cisim olabilir. Örneğin çocuklarda yabancı cisimler en sık nereye gider sorusunun yanıtı sağ alt lobtur arkadaşlar. Yine bu anatomik yapılanma nedeniyle. Keza primer tüberkülozu düşünün. Primer tüberküloz inhalasyon yoluyla bulaşır arkadaşlar. Dolayısıyla inhalasyonla gelen bir şey dahi bakın havayla geliyor. O bile en sık sağ alt loba gider. Nereye giderdi? Anatomide, patolojide ve diğer branşlarda hatırlayacaksınız. Alt lob superiora yerleşirdi arkadaşlar. Dolayısıyla sağ ana bronş yukarıdan gelen her şeyin meydana geldiği yeri bize açıklar arkadaşlar. Ne açıklıyor? Şurada görmüş olduğunuz yirmi beş derecelik açılanma bize bu olayı açıklıyor. Akciğerde apse meydana gelecek, sağ alt lobda meydana gelir. Akciğerde yabancı cisimler, akciğerde meydana gelen aspirasyon pnömonisi hepsi sağ alt lobda en sık meydana gelir arkadaşlar. Demin de bahsetmiştim, sol ana bronş biraz daha oblik seyreder, biraz daha uzun, biraz daha incedir demiştim arkadaşlar. Şimdi bronşektaziye eğilimi olan hastalarda, özellikle immün düşkün hastalarda, tekrarlayan pnömoni geçiren hastalarda her iki akciğerde pnömoniler olsa da buranın drenajı biraz daha kolayken arkadaşlar şu incelik, uzunluk, horizontallik bütün bunlar bu bölgenin özellikle sol alt lobun drenajının temizlenmesinin zor olmasına neden olur.
Dolayısıyla burada aşırı birikim bronşektaziye neden olur. Ve burada arkadaşlar dahiliyenin klasik bilgisi, bronşektazi en sık nerede meydana gelir sorusu sol alt lob olarak karşımıza çıkacaktır göğüs hastalıklarında. İşte bunun da temel nedeni burada görmüş olduğumuz bu mekanizmadır arkadaşlar. Çünkü daha ince, daha horizontal, drenajı daha zor bir yerdedir. Bronşektazi en sık nerede meydana gelir? Sol alt lobda meydana gelir. Yalnız bazı arkadaşlardan itirazlar alabiliyoruz tabii. Bu itirazlar arasında hocam patoloji kitaplarında en sık bronşektazi bilateral yazıyor. Hangisi doğru diye sorular geliyor. Evet arkadaşlar, patolojinin de doğru, aslında dahiliyenin de doğru. Biraz Nasrettin Hoca'nın fıkrası gibi oldu ama patolojide hastalar postmortem değerlendirilirler. Bu vatandaş öldükten sonra akciğerde otopsi yapılır. Akciğer otopsisinde zaten hastalık başlangıçta ilk sol alt lobda meydana gelir. Ama hasta tekrarlayan pnömonilere devam ediyor. Yıllar içerisinde sol alt lobda da meydana gelir. Daha sonra hasta ölür. Öldüğünde bilateral bronşektazidir. Oysa dahiliyede arkadaşlar bana geldiğinde hocam ateşim var dediğinde ben sol alt lobda bronşektazisini görürüm bu hastanın. İlerleyen dönemler evet patoloji için postmortem olduğundan dolayı bilateral, dahiliye klinik olduğu için sol alt lobdadır. Bu da ekstra küçük bir nüans olarak aklımızda bulunsun arkadaşlar. Yine göğüs hastalıkları ile ilgili küçük bir ara bilgi. Ivacaftor isimli bir ilaç çıktı. Kistik fibroziste gen tedavisinde kullanılan, gen terapisinde kullanılan yeni bir ajan arkadaşlar. Daha dersin başında unutmadan bunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Gen tedavisi ne demek? C F T R mutasyonunu, proteinini düzelten bir yapıdan bahsediyoruz. Delta F beş yüz sekiz mutasyonunu düzelten bir ilaçtan. Kaftor grubu çok sayıda ilaç piyasaya çıkmaya başladı. Aklınıza bulunsun. Ivacaftor bunlar arasında en bilinenidir arkadaşlar. Evet, son olarak bakın amfizem nerede meydana gelir? Temel anatomik yapıyı düşünün arkadaşlar. Hava nereye gider? Sigara dumanı, sigara amfizemin en önemli nedeni. Sigara dumanı gelir, gelir, gelir. Peki sigara dumanı genelde yerlerde mi toplanır, havaya doğru mu çıkar arkadaşlar? Bir kişi sigara içtiğinde sigara dumanı nereye doğru gider? Havaya doğru gider. Dolayısıyla burada da öyle. İçine çekilen sigara, içeri çekilen sigara da, sigara dumanı da bronşları geçtikten sonra yukarı doğru çıkma eğilimindedir. Dolayısıyla koah, amfizem en fazla nerede karşımıza çıkıyor? Akciğer apekslerinde karşımıza çıkmaktadır. İstisnamız nedir? Panasiner amfizem, o alt loblar, o özel bir durum. Onu da ilerleyen saatlerde sizlerle detaylandıracağız arkadaşlar.